Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte iki bin yirmide okuyup sevdiğim kitaplardan bahsedeceğiz. Hepsinden bahsedemeyeceğim ama şöyle bir ufak bir dokuz kitaplık sanırım bir şeyler bahsedeceğim. Hepsinden bahsedemeyeceğim. Kütüphaneden alıp okuyup sevdiklerim de vardı. Zaten iki bin yirmiye bakıyorum. iki bin on dokuzda daha çok sevdiğim kitap vardı ve iki bin yirmide o kadar çok böyle aman aman okuyup sevdiğim kitap olmadı maalesef. O yüzden, o yüzden, o yüzden, o yüzden. Şimdiden söylüyorum, burada önerdiğim, başka videolarda önerdiğim kitaplar da var. Kitap yorumu olan, okuma vlogu olan, okuma maratonunda okuduğum ve önerdiğim kitaplardan kitaplar var. Daha önce bahsettiğim kitaplar da var. Çünkü böyle. Tüm Kapıları Kilitle. Tüm, tüm Kapıları Kilitle'nin okuma vlogu var kanalımda. Buraya tıklayıp izleyebilirsiniz umarım. Başarabilirsek, bilmiyorum. Hatta bunu hediye edilebilecek kitaplarda da önermiştim sanırım. Gerçekten harika bir kitaptı. Bu yazarın kalemine bayılıyorum. Keşke bütün kitapları Türkçe'ye çevrilse. Sevgili İthaki Yayınlarına sesleniyorum. Lütfen, lütfen, lütfen bu yazarın elini tutun, bırakmayın. Teşekkürler. Kızımız işten kovulduğu gibi erkek arkadaşı tarafından aldatıldığını öğreniyor, öğreniyor ve o ev erkek arkadaşının olduğu için yakın arkadaşlarının birinin evine gidiyor ve onun kanepesinde uyumaya mahkum bırakılıyor. En yakın arkadaşının da bir ilişkisi olduğu için ve onları rahatsız etmemek için iş bakınıyor ve kendi evine çıkabilecek kadar yeterli bir parası olması gerekiyor. İş bakınırken bir iş ilanı gözüne çarpıyor ve şöyle bir ilan. Mesela bir evde yokken onun evinde yaşayıp evini düzenleyip temizleyip işte temiz tutmaya, böyle hani bu gibi kolay bir işe çok fazla bir ücretle çalıştırıyorlar. Kız da hani bunu pek de sorgulamıyor ve işe başvuruyor, kabul ediliyor. Onun gibi iki tane daha ev bakıcısı var ve onlarla arkadaş oluyor. Ve arkadaş olduğu ev bakıcısı kızın, kız, bir kız bir erkek, kız olanı öylece kız olanı aniden ortadan kayboluyor. İşte gitti falan diyorlar. Evde tuhaf şeyler olmaya başlıyor ve kızımız bunun nedenini açığa çıkartmaya çalışıyor. Böyle bir kitap. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Sonra yine önerdiğim ve postitlere boğduğum Kırık Kalpler. Kırık Kalpler de benim yine iki bin yirmide Ocak ayında okuyup çok sevdiğim bir kitap oldu. Gerek kapağı gerek konusu muhteşem. Aile dramalı konuları seviyorsanız kesinlikle size öneriyorum.
Kızımız babası Alzheimer olduktan sonra ona bütün anılarını hatırlatmaya kafayı takmış ve motorunu, babasının motorunu tamir ederse babasının anıları da motorla birlikte geri gelecek diye umuyor. Ve ablalarıyla ettiği bir yemini bozmak pahasına ablalarının hiç sevmediği ve onları, yani o ailenin oğulları ablalarını üzmüş ve buna rağmen o ailenin oğlu ne kadar yakışıklı olursa olsun ona böyle kalbini kaptırmadan motoru tamir ettirmeye çalışacak. Bir yanda ablalarına verdiği yemin ve söz var. Diğer yanda babasının anıları var. Seçimini yapmak zorunda. Çok da zamanı yok. Çok güzel bir kitaptı. Kesinlikle ağlayacağınız bir kitap olacağına eminim ve lütfen okuyun okumadıysanız. Bu benim gerçekten önerimdir. Yine kanalımda yorumu bulunan, okuma maratonunda bulunan, hunharca ağladığım bir kitap Kalbinin Peşinde. Çok fazla bahsetmeyeceğim. Yine tıklayıp gidebilirsiniz okuma bloğuna da, kitap yorumuna da. Postitleri de şuradan görebilirsiniz. Gerçekten çok etkisinden günlerce çıkamadığım ve her düşündüğümde gözlerimi dolduran bir kitap oldu. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ciddi anlamda çok güzeldi. Yine filmine bayıldığım ve gerçekten herkese izlettiğim ve eğer izleyebiliyorsam onlarla birlikte izlediğim bir kitap. Unutulmaz Anılar. London okulun haylaz çocuğu ve Jamie de okulun aslında bu din görevlisinin kızı diye söylemişler burada. Okul dansı var ve London'da okul dansına Jamie'yi çağırıyor. Jamie de onu kırmıyor. Sonrasında Jamie de London'dan bir istekte bulunuyor. İşte babası için önemli olan bir şey yapacaklar. Tiyatroda bir görev. Ondan sonra bu ikisinin aralarında bir şey olacak ya tahmin ettiğiniz gibi. Ama Jamie London'a bir söz verdi diyor. Hani ne olursa olsun bana aşık olmayacağına söz ver diye. London'a söz veriyor ama sözünü tutamayacak. Yine böyle sizi hüngür hüngür ağlatacak bir kitap daha. Kesinlikle bu tarzda kitapları seviyorsanız önerimdir. Lütfen okuyun. Zaten kısacık bir kitap. İkizler var. İkizleri ben tek kitabına çok benzetiyorum. Yine yapışık ikizlerin hikayesi. İkisinin de farklı farklı hayalleri var. Kasabaya yeni bir çocuk geliyor ve artık o herkesin normal karşıladığı hayatlarının dışına çıkmaya başlıyorlar. İşte bu çocukla birlikte hayatları birazcık değişiyor diyebilirim. O duygusal kitaptan bu duygusal kitaba geçelim. Bu da Kaybettiğimiz Işık. Bu bir mektup tarzında yazılmış bir şey. Sanki böyle birini anlatıyormuş gibi. Ama kitabın sonuna kadar kime anlattığını anlamıyorsunuz. En azından ben anlamamıştım. Bir mektup mu okuyor, birine bir şey mi göndermiş, bir şey mi oluyor diye ve sonunda hüngür hüngür ağladığım bir Bu hikaye Lucy ve Gabe'in hikayesi. İki aşığın hikayesi. İşte Lucy bunu, kızımız yani bunu başından itibaren anlatıyor. İşte nasıl tanıştıklarını, neler olduğunu vesaire vesaire her şeyi okuyorsunuz. Sonuna kadar pek bir şey anlamıyorsunuz. Çünkü hani bunları anlatıyor ama neden anlatıyor diyorsunuz. Birbirlerinin hayatlarında olmak için bu kadar çabalarken yine de birbirlerinin hayatlarından böyle bir anda çıkıp bir anda işte gelmeleri ve Gabe'i hiçbir zaman anlamadım. Kitabın sonuna kadar yer yer Gabe'den nefret ettim. Çünkü ne istediğini bilmeyen karakterlerden nefret ediyorum. Hani e, mesela size işte böyle bir hep açık kapı bırakan, hep bir umut veren, böyle hani ya hayır istemiyorum ya da evet istiyorum diyemeyen, kararsız. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ve Aramızdaki Kadın. Aramızdaki Kadın kitabının da kitap yorumu kanalımda mevcut. Onu da lütfen lütfen bakın. Çünkü gerçekten bu kitabı alıp okumanızı çok istiyorum. Kesinlikle harika bir kitaptı. Yani muhteşem bir kitaptı. Çok sevdiğim bir kitaptı. Çok güzeldi. Düşünün ki kocanız ayrılmış sizden ve daha boşanmadan, resmi olarak boşanmadan biriyle nişanlanmış. Siz de kocanızı haliyle kıskanıp o nişanı durdurmak ve o kızın karşısına çıkıp kendinizi göstermek istiyorsunuz. Ve kocanızı o kadına kaptırmak istemiyorsunuz. Bu tabii ki de en doğal hakkınız. Seven her kadın bunu yapar. Tabii seviyorsanız gerçekten. Kitabın ortasıyla, yani kitabın ortasından sonra yazarlar, bu iki yazar konuyu öyle bir değiştirmiş ki siz böyle kalıyorsunuz. Hani nasıl? Nasıl yani? Çok güzel bir kitaptı gerçekten. O başlayış ve o bitiş arasında dağlar kadar fark vardı ve hiçbir hani bir şey anlamıyorsunuz. Hani böyle bir bir kere bile mi pot kırmaz ya? Kırmıyor işte. Sonra burada Gece Yolu var. Kristin Hannah Batağındaydım. iki bin yirmide beni izliyorsanız uzun zamandır. Ve bu da çok sevdiğim bir kitabıydı. Gerçekten hüngür hüngür ağladığım şu tuğlanın bile kısacık bir zamanda bitti. Hayatı yetiştirme yurdunda yani ve ailelerde geçen kızımızın böyle bir teyzesi çıkıyor ve diyor ki sen artık geleceksin, benimle kalacaksın. Ve Lexi okula gittiğinde Mia adında bir kızla tanışıyor. Onunla, aslında onunla tanışmadan önce de abisiyle çarpışıyorlar. Ve e, Alex, Lexi yani kısaca Lexi diyorlar. Lexi Zack'ten birazcık hoşlanıyor. Ama Lexi ve Mia'nın, bunlar ikisi ikizler. Lexi ve Mia'nın annesi onu başta uyarıyor. Diyor ki işte Mia'nın başına böyle böyle bir şey daha gelmişti. Biri Zack'ten hoşlanıp Mia'ya yakın davranmıştı. Zack'le aralarındaki yürümeyince Mia'yı da terk etmişti ve onun acısını hala çekiyor. Sen Mia ile arkadaş olmak istiyorsan Zack'e hiçbir şey hissedemezsin. Ve o da arkadaşını kaybetmemek için ve bu ailenin sıcaklığını kaybetmemek için Zack'e olan bütün duygularını kapatmaya çalışıyor. Ki zaten Zack de ona pek yakın davranmıyor. Hatta fazlasıyla kötü davranıyor. Yıllar geçtikçe bu sözünü tutamamaya başlıyor ve arkadaşlıkları, arkadaşlık ilişkilerinin zarara girmesinden korkuyor ve o aileyi kaybetmekten korkuyor vesaire vesaire. Kitap öyle bir değişiyor ki siz sadece ağlıyorsunuz, okuyorsunuz ve ağlıyorsunuz. Ve yine Sadece Ölüler Sır Tutabilir kitabının da okuma maratonu kanalımda mevcut. Teşekkürler. Hatta kitap yorumu da kanalımda mevcut olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Anneleri rehabilitasyonda oldukları için anneannelerinin yanına gelen ikizlerden bahsediyoruz. Bahsediyor kitap. Biz bahsetmiyoruz, biz okuyoruz. Ve kasabaya daha girer girmez bir cinayetle karşılaşıyorlar. Kız ikiz, ikizlerden kız olanı birazcık meraklı böyle true crime videolarına, işte gerçek cinayet videolarına vesaire vesaire. yirmi yıl önce on yedi yaşındaki balo kraliçesi öldürülüyor ve beş yıl önce de yine böyle bir olay tekrarlanıyor. Tabii kızımız buna birazcık takıyor ve neden olduğunu araştırmaya çalışıyor. Bunların okula gelmeleriyle birlikte de tuhaf şeyler oluyorlar ve siz bunu okuyorsunuz. Zaten bir sırrı çözseniz, yani bir olayı çözseniz diğeri kalıyor. Diğerini çözene kadar kitap bitiyor. Siz de okuyorsunuz. Gerçekten şu anlık bu kadar. Belki ilerleyen zamanlarda iki bin yirminin sevdiğim kitaplarının ikinci partını da çekebilirim. Neden olmasın. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu gösterdiğim kitaplardan okumak istediğiniz, okuduğunuz, sevdiğiniz ya da sevmediğiniz kitaplar varsa onlar hakkında da konuşabiliriz. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.